Arkadaşlar hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Instagram'dan takip eden arkadaşlarım varsa görmüşlerdir ki geçen hafta sonunda çok güzel bir etkinliğimiz oldu. Ben ve Serap'la birlikte, Serap'la ikimiz harika bir etkinlik düzenledik. 17 blogger'ın katılımıyla oluşan bu güzel etkinlikte bize sponsor olan birbirinden değerli, birbirinden güzel firmalar bize neler göndermişler. Sizlerle onu paylaşacağım. Öncesinde şunu söyleyeyim. Birkaç zamandır çekmek istediğim çok video var fakat çekemiyorum. Şu anda sesimden anlamış olabilirsiniz. Rahatsızım. Evet, fakat benim Nisan-Mayıs ayım böyle geçiyor. Alerji hastasıyım. İlaçlarımı <laughs> kullanıyorum fakat gene de çok kötü bir ses çıkıyor. Sürekli burnum tıkalı, böyle garip sesler çıkaracağım muhtemelen videoda. Az önce de ilaçlarımı içtim biraz rahatlamak için. Fakat bu mevsim çok şiddetli geçiyor çünkü şu an öğlen saati, sabahtan işlerim vardı. Dışarıya gittim geldim, ağaçların içinde falan yürüdüm. O beni bitirdi, mahvetti. O yüzden şimdiden sizden çok özür dilerim. Rahatsız olmazsınız umarım. Bu sesle ve bu şekilde çok fazla video çekmek istemediğim için bir süre videolara ara vermek durumunda kaldım ama yani bir şekilde de bu durumu atlatmam gerekiyor. Şu Mayıs'tan sonra biraz daha rahatlayacağım ama şimdilik bu şekilde. Çok özür dilerim bunun için. Şimdi isterseniz ürünlere geçeyim. Şu an önümdeki masa ve yan tarafımda ürünler var. Etkinliğimiz çok güzeldi. Öncelikle Bursa Gold Majeste Otel harika bir şekilde bizi ağırladı. Verdikleri salon, göstermiş oldukları ilgi, servisimiz, yemeklerimiz, gerçekten her şey çok güzeldi. Çok klas bir yerdi. Ben o otelin dışını biliyorum. Evet, evime çok yakın, önünden sürekli geçtiğim bir yerdi. Fakat içinin o kadar güzel, klas, temiz olacağını hiç bilmiyordum. Bursa'ya gelmeyi düşünüyorsanız ya da etkinlik, davet, organizasyon düşünüyorsanız mutlaka o otele bir gidin, gezin. Çok beğeneceksiniz. Çok temiz, çok güzel. Yemekler çok lezzetliydi. Çok hoşumuza gitti. Öncelikle onlara çok teşekkür ediyorum buradan. Bizi çok güzel ağırladılar çünkü. Şöyle tek tek başlayayım ben. Büyük firma, büyük paketlerimi göstereyim. Vismate çamaşır suyu bizimle birlikteydi. Şöyle ben çiçek bahçesi kokusunu aldım. Alerji hastası olmama rağmen Diğer çamaşır suyu markaları gibi çok fazla rahatsız etmedi beni. Kokusu çok fazla yok ve temizliği gerçekten çok güzel. Yani öyle evinizde çok çılgın çamaşır suyu kokuları kalmıyor. Eğer sizin de benim gibi kokulara bu şekilde hassasiyetiniz varsa, deterjan kullanamıyorsanız siz de benim gibi mutlaka Vismate'e bir göz atın. Temizliği de gerçekten çok güzel. Çok memnun kalacaksınız. Seba Kimya bizim neydi? Sır deterjan. Şöyle güzel tahtalı bir poşet verdiler bize. Bunlar ağır olduğu için biraz zor kaldıracağım. Sır'ın Aspirins şöyle bir ürünü var. Bunu işte gömlek yakalarında falan çok iyi dedi arkadaşlarım etkinlikte. Ben daha önce hiç kullanmadım. Banyoda, koltukta, perdede, çamaşırda, araç içi koltuklarda falan çok rahat kullanıyor musunuz? Hani şu koy gömlek yakaları, beyaz gömlek yakaları falan yazın terden rengi değişir falan, bunu sıkıyorsunuz. Çok iyi geliyor dediler. Ben denemedim ama kullanacağım. Tekrar şöyle Sır'ın bir soft büyülü duygular yumuşatıcısı. Bu bana İstanbul'a gittiğim etkinlikte de hediye gelmişti. O yüzden kokusunu biliyorum. O da çok güzel. Mutlaka bir göz atın, deneyin derim. Gene büyük firmalardan gideyim. Cook bizlerle birlikteydi. Çok amaçlı pişirme kağıdı, alüminyum folyo kaplı, hem şu şekilde hem alüminyum folyolu hem pişirme kağıdı, sanırım içini açıp bakmadım. Neden bakmıyorum? Bir bakayım nasıl diye. Ha, evet, alüminyum folyo fakat içi pişirme kağıdı şöyle. Hem pişirme kağıdı hem folyo bir arada. Çok değişikmiş. Evimde böyle bir şey yoktu. Bunu da kullanacağım. Özellikle fırında sebze pişirirken diyette olanlar için patates ya da sebze, ben çünkü kızartma yapamıyorum. Elektronik bir ocağım var. Her tarafa yağ sıçrıyor. Bir kez böyle yağlar alev falan aldı. O yüzden kızartma yapamadığımız zaman fırına atıyoruz. Bu da işte balık ya da sararak kumpir tarzı patates bile pişirecekseniz olabilir. Güzel olur. Ve banyo boyu çöp torbası okyanus kokulu. Ben banyoda kokulu çöp poşetlerini çok seviyorum. Çok güzel oluyor o yüzden. Şöyle Natracare bizimle birlikteydi. Organik ve natürel bayan petleri, özel günlerde kullandığımız bayan petlerinden. Bunu da, bu markayı da hiç bilmiyorum, denemedim. Bunu da deneyeceğim. Nereden gideyim, nereden gideyim? Sili diye bir şey var arkadaşlar. Biz bunu eşimle beraber denedik. Sili ütüsüz ütü. Instagram'da da Sili ütüsüz ütü olarak bulabilirsiniz. Şöyle bir şey bu. Evet, sprey. Evet, giysilerinizi açıyor. Ya dedik biz eşimle hani ne kadar olabilir ki? Ne olabilir? Yani ne kadar açabilir? Gerçekten evet, çok böyle Çizgili gömlek ütüler gibi olmuyor. Ama seyahatteyseniz, yolculuğa çıkacaksanız, bir tişört giyecekseniz ve kırışıksa, aceleniz varsa gerçekten işe yarıyor. Kendim denedim bizzat ve en yakın zamanda bunun kullanımını video haline getirip Instagram'a koyarım. Instagram'da beni takip etmeyenleriniz varsa Zeynep Ayral kullanıcı adım. Beni orada da takip edebilirsiniz. Instagram'da da aktifim. Kırışık bir tişörtünüz var diyelim. Şöyle koltuk ya da düz bir yere yayıyorsunuz. Üzerine fıs fısı sprey sıkıyorsunuz ve elinizde gerdirerek açıyorsunuz. Gerçekten açılıyor. Ben bunu ay sonun bir ay sonra tatile gideceğim. Tatil çantama koyacağım mutlaka. Çünkü istediğiniz kadar katlı tişört, gömlek, pantolon, ıvır kıvır ne koyarsanız koyun. Ama şu penyeler mutlaka penye kumaş olan tişörtleriniz mutlaka bir kırışıyor, buruşuyor. Yani üstünüze giydiğinizde bir kat izi oluyor bilmem ne. En azından onlar için avantajlı olur diye düşünüyorum. Belki bu kadarını götürmem, daha küçük şöyle minik şişelere koyabilirim. Watsons'tan, Gratis'ten aldım. Öyle küçük boş şişelerim var benim. Onlara koyabilirim. Orada işime yarayacağını düşünüyorum. Mutlaka bir bakın. Yani yaz geliyor, tatil sezonu açılıyor. Çantanızda belki gün içerisinde bile üzerinizdeki giysinizi çıkarıp düzeltmek isteyebilirsiniz. Çok pratik bir ürünmüş. Ben bu kadar olabileceğini tahmin etmedim. Zaten şurada da kullanımı var. Hani spreyi sıkın, tişörtü elinizde düzeltin, çekin şöyle hafif açılıyor. O yüzden çok değişik ve işe yarar bir ürünmüş. Ben çok merak ediyordum. Deneyeceğim. Bu arada tatile gitmeden önce makyaj çantama ya da tatil çantama neler koyuyorum videosu gelecek size yakında. Favoriler videosunu çekeceğim. Konu dağıldı şu an ama dediğim gibi biraz bekliyorum. Onu da 1-2 gün içerisinde biraz rahat konuşmaya başladığımda çekeceğim. Şöyle sırayla gideyim. Boom Design bizimle birlikteydi. Boom diye yazılıyor. Şöyle bize güzel yaka iğnesi ya da işte giysilerinize ya da broş gibi ya da çantanıza ya da kotunuza. Bu yıl bunlar çok moda, tamamen el yapımı. Bana şöyle sarı bir ördek geldi. Böyle güzel broşlar getirdi bize. Kendisine teşekkür ediyorum buradan da. Şansıma böyle sevimli bir şey çıktı. Paketinde bir şey yazmıyor. Şunları alayım elime. Mega Pro Kozmetik'ten bana kendileri sağ olsunlar jest yapmışlar. Şöyle bir göz makyaj seti. Şimdi içini göstereceğim ve şöyle bir Şu kontür için kullanabilirsiniz. Göz altlarınız için çok amaçlı bir fırça geldi. İlk başta yani hiç kullanmadım ürünlerini. Şöyle göstereyim, hiç de bir bilgim yoktu fakat işte Real Technique fırçalarıyla ya da nasıl diyeyim, gayet yumuşak ve güzel fırçalar. Online satışları var. Bursa ve Çanakkale çıkışı bir firma. Yabancı değil tamamen, hatta bizim Bursa'mızın firması. Daha da destek oluyoruz kendilerine. Çok uygun fiyatlı fırça setleri bulabiliyorsunuz. Mesela tüm yüz fırçalarının bulunduğu setler 60 liralara falan düşüyor. 10 liraya 15 liraya fırçalar bulabilirsiniz. Instagram'dan Mega Pro Kozmetik. Şöyle de bir amblemleri var, onu da göstereyim. Ve online satışları var. Mutlaka bir ulaşıp bakın. Şöyle bir allık fırçası, 2 adet göz fırçası, açılı hem kaş hem eyeliner, şu ruj. Bunu da gene farklı kullanabilirsiniz. Aplikatör ve kaş fırçasından oluşan bir set getirdiler bana. Mertcan Bey'e de Gülşah Hanım'a da çok teşekkür ediyorum. Şöyle de şunu da göstereyim. Pembe oluşu da benim çok hoşuma gitti. Son derece yumuşak kıllı. Ben bunu kontür yapmak için kullanacağım genelde. Şöyle. Rengi de çok güzel. Şöyle kontür de güzel olur diye düşünüyorum. Mutlaka fırça ihtiyacınız varsa Mega Pro Kozmetik'e de bir göz atın derim. Herhangi bir sorun olduğunda firma çok ilgili. İşte kıllar diyelim alalı 10-15 gün olmuş ya da bir ay bile olmamış. Fırçayı yıkadığınızda olabiliyor. Diğer markalarda da olabiliyor. Kıllar döküldü ya da komple çıktı ya da bir şey. Firma sizinle birebir değişim yapıyor bunu. Bunu da buradan söylemiş olayım. Watsons Türkiye bizlerle birlikteydi. Şöyle güzel bir kutu yolladı. Şu neden elimde? Çünkü geldiği günden beri ben bunu kullanıyorum. Hemen bununla başlayayım. Rimmel London'ın Insta Flawless Perfecting Radiant Skin Tint. Cilt rengi dengeleyici. Bugün de yüzümde bu var ve üstüne MAC'in Mineralize Skin Finish pudrasını geçtim sadece. Göz altlarımı sabitlemedim. Herhangi bir baz uygulamadım. Işıltılı, fondöten gibi değil, BB krem gibi değil. Sağlıklı bir ışıltı veriyor cildinize. Güzel bir şekilde rengini dengeliyor. Zaten yazın artık havalar ısındı, çok fazla ağır fondötenler, kapatıcılar kullanmayacağız hepimiz. Bendeki rengi 006 Light Medium.
Nasıl diyeyim, benim çok hoşuma gitti. Bununla da en yakın zamanda bir uygulama yapacağım. 3 kere kullandım. Üçünde de çok memnun kaldım. Yüzünüzde çok fazla akma, böyle ürün dışarıya çıkma, kusma yapmıyor ki benim cildim yağlı bir cilt. Buna rağmen ben çok memnun kaldım. 24 saat nemlendirme veriyor. Yani dediğim gibi cildi rengini eşitlesin. Zaten ben üstünü pudrayla sabitliyorum diyorsanız buna mutlaka bir göz atın. Evet, çok fazla kapatıcılığı yok ama rengini dengeliyor ve eşitliyor. Benim için de yeterli. Şu an yüzümde de o var. Gene kutudan şöyle New York Colors'ın Big Bold Full Impact maskarası. Açmıyorum. Elimde maskara var. Onları bitireyim ondan sonra. Ben bunun rengine bayıldım. Revlon'un Color Stay Gel Envy. Şöyle yavru ağzı pembemsi, içinde altın ışıltıları olan bir ojesi. Gene Rimmel London'ın yazın severek kullanılabilecek şöyle kırmızı. Bunu da hiç denemiyorum. 500 numara. Moisturizing Renew Sheer and Shine. Şöyle göstereyim, daha sağlıklı olacak. Rujlarından. Bunlar sanırım nemlendirici içerikli, kalıp gibi durmayan fakat nemlendiren rujlar. Denemiyorum. Dediğim gibi elimde var. Ya da bunlarla bir ilk izlenim videosu yapabilirim. Paketlemeleri benim çok hoşuma gitti. Şöyle pembiş pembiş, çok güzel. Watsons harikalar yaratmış. Yani şu ürünün bu kadar güzel olabileceğini hiç tahmin etmezdim. Genelde fondöten insanıyımdır. Videolarımı izliyorsanız biliyorsunuzdur. Yaz kış fondöten kullanan biriyim. Hatta bu ürüne benzer ürün kullanan varsa, Rimmel'ın sanırım CC kremi miydi, BB kremi, bir şey daha vardı böyle yeni çıkan. Bu tarz ürünleri kullanan varsa lütfen bana yorum olarak yazsın. Onlara bir göz atmak isterim. Yani kapatıcılığı orta derecede olsun fakat çok ağır olmasın istiyorum. Bana yardımcı olursanız çok sevinirim. Watsons'a çok teşekkür ediyorum. Geliyorum Bioderma'ya. Bioderma tekrar bizimleydi. Sensibio H2O miseler temizleme suyunun yüzüğünü şöyle minik şirin bir boyu gelmiş. Bunu da seyahat çantama koymayı planlıyorum. Gene Bioderma'nın Hydra Bio Perfector SPF 30 koruma faktörlü nemlendirici kremi. Bunu hem nemlendirici krem olarak güneş koruyucusu 30 olduğu için yüzünüzde gayet rahat güneşte de kullanabilirsiniz. Güzel bir makyaj bazı olarak kullanabilirsiniz. Çok amaçlı nemlendirici krem 40'lık şöyle pompalı bir tüpte.
Bunu da severek kullanacağım. Muhtemelen tatil çantama tatile giderken öncelikle girecek ürünlerden biri bu. Çünkü 30 koruma faktörlü bir nemlendirici. Harika. Fondötenin ya da işte BB kreminizin altına sürdüğünüzde çok güzel olacaktır. Bioderma'ya çok teşekkür ediyorum. Her zamanki gibi yanımızdaydı. Harika ürünler gönderdi bize. Lapitak. Lapitak şöyle bir de şöyle tırnak bakım kremi gönderdi. Tırnak bakım kremi manikürden sonra ben tırnak çevreme uyguluyorum. İlk başlarda işe yarıyor mu ki ya falan yapmıştım. Fakat günde 2 kere kullanmak <laughs> gerektiğini öğrendim. Şu aralar biraz daha düzenli kullanıyorum. Evet, işe yarıyor. Güzel nemlendiriyor tırnaklarınızı. Tırnak etleriniz çok böyle çirkin bir şekilde durmuyor. Şu an sürmedim. Muhtemelen evet tırnak etlerim çok çirkin duruyor ama akşama oturup toparlayacağım. Şöyle ben göstereyim. Ayak kokusunu engelleyici krem ve deodorant. Şöyle. <laughs> Beyler, bayanlar, yaz geldi, spor ayakkabı giyiyoruz ya da deri giyiyoruz. Ayak kokusunu engelleyici krem anında kolay etkili ve dermatolojik olarak test edilmiş ürünlermiş. Ben sadece şunun kokusuna baktım. Çok güzel, çok ferah çiçek kokuyor. Öyle meyve kokusu falan bir şey değil. Ferahlatıcı. Çok güzel bir deodorant. Kaçlık? 150'lik. Mutlaka ayak kokusunda problem yaşıyorsanız hem kremini hem bunu birlikte alıyorsunuz zaten. Kutunun içinde çok ekonomik set olarak çıkıyor ve de hijyen sağlayan bir sprey. Ayak kokusu problemi yaşıyorsanız mutlaka bunlara bir göz atın. Gene Lapitak topuk çatlak kremi ve ayak bakım kremi gönderdi bizlere. Dermatolojik olarak test ediliyor bütün ürünlere. Çatlak problemi evet ister istemez oluyor. Yani bende de oluyor, herkeste oluyor. Ayak bakımına önem gösteriyorsanız siz de benim gibi yaz geliyorken mutlaka bu ürünlere de göz atın. Lapitak'ta çok güzel ürünler göndermiş. Çok teşekkür ediyorum. Şöyle karışmaması açısından. Şöyle size şirin mi şirin sevimli bir paket göstereceğim. Şöyle zaten paketine bittim ben üründen önce. Hülya Takı bizlerle birlikteydi. Şöyle çok güzel bir kolye gönderdi. Etnik. Yani bunu kotlarla, beyaz tişörtlerle çok rahat kullanabilirim. Çok teşekkür ediyorum kendisine. <coughs> Çok pardon. Şöyle kurabiyelerimizi göstereyim. Pastamızı da orada kestik. Ichigo Japonca'da çilek anlamına geliyor. Butik pasta, kurabiye. Şöyle hepimizin ismi yazan. Bende şapka ve çanta var. Kurabiyelerimiz ve kocaman makyaj çantası şeklinde pastamız vardı. Gerçekten çok lezzetliler, çok güzeller. Mutlaka onlara da bir göz atın. Şöyle Ekos Kimya, Ekos Kozmetik, ev kokusu, ev kokusu değil, çok özür dilerim, tekstil ürünlerine, koltuklarınıza, giysilerinize, işte dolapta beklediğinde koku falan alıyorsa yaz şimdi değiştirmek isteyebilirsiniz. Hani yazlıklar çıkıyor, kışlıklar kalkıyor. Gene de bir havasız beklemiş bir durum oluyor. Bunu tüm kimyasal yok. Yani hayvanlar bile çok etkilenir böyle şeylerden, rahatsız olmuyor. Onu söyleyebilirim. Giysilerinize, koltuklara, tül, perde, her tekstil ürününe sıkabiliyorsunuz. Vanilya kokusu da çok güzel. Benim gibi vanilyayı seven bir insan için. Şöyle göstereyim. Otacı bizlerle birlikteydi. Otacıdan şu küçük poşetten önce şöyle göstereyim. Şampuan, keratin arjinin içeren zayıf yıpranmış, işlem görmüş saçlar için şampuan. Otacı'nın hiç denemedim. 250 ml'lik bir şampuanı geldi. Yani kullanan arkadaşlarım var. Güzel olduğunu söylüyorlar. Şu an elimde şampuanlarım var. Bittikten sonra ona da geçebilirim. Şöyle doğa ile arandaki doğal bağ. Otacı'nın ürünleri. Bize küçük testerler göndermişler. Makyaj temizleme suyu, argan yağlı saç bakım maskesi, gene makyaj temizleme suyu. Şöyle bir sürü tester geldi. Saç bakım keratin arjinin kompleksleri geldi. Şöyle Otacı'nın pastili geldi. Öksürükte ve soğuk algınlığı tedavilerinde yardımcı olurmuş. Diyet yazıyor. Belki şekersiz. Ve doğal sabun, limonlu zeytinyağlı. Doğal sabun. Ben şu an hassasiyetim olduğu için şöyle bir yaptım. Fena değil. Gayet güzel. Bunun şampuanını da bir deneyeceğim. Onu da şöyle kaldırıyorum. Le Soleil, Le Soleil nasıl okunuyorsa. Şöyle güneş görmeyen saçlar için şampuan. Türbanlıysanız, başınız örtülüyse ya da sürekli saçınızda bone varsa ya da şapka artık neyse, saçlarınız güneş görmüyorsa bunlar gerçekten çok güzel. 5 bitki ve 5 mineral, 10 etkili bakım. Bu yağlı saçlar için olanı. Sadece yağlı ve kuru saçlar için olanı vardı. Artık kime ne denk geldiyse onu aldık. Benim annem kullanıyor bunu. Çok memnun kaldı. Eğer siz de örtü kullanıyorsanız, ki onun çok fazla örtülü kalmıyor başı, genelde açık.
Güneş görmeyen kapalı saçlar için bunu tavsiye ederim. O kullandı, çok memnun. Bunu da gene kendisine vereceğim. Umarım siz de kullanırsınız ve hoşunuza gider. Şöyle For Happy Days tasarım atölyesi. Şöyle göstereyim. El yapımı takılar, broşlar yapıyor. Melisacığım, ben şunları çok beğendim. Bana bunlar geldi. Şöyle püsküllü, taşlı el yapımı küpeler yazın, kışın. Şimdi yazın benim düğünlerim, nişanlarım, şeylerim başlıyor. Davetler gidiyorum yani, çok düğün nişan yapan bir tip <laughs> değilim. Davetlere gidiyorum. Şunları da çok severek kullanacağım. For Happy Days'e de çok teşekkür ediyorum. Instagram'da da For Happy Days olarak bulabilirsiniz. Çok değişik tasarımlar var. İbrahim Güngör takı bizlerle birlikteydi. Instagram'da da bu şekilde geçiyor isimleri. Şöyle gösterebilirim kartlarını. Bize çok güzel kolye göndermiş. Çok hoşumuza gitti. Ama karışmamış olsaydı. Hah, şöyle. En üstte bir beyaz taş, ortada kelepçe var. En sonunda da bir alyans mı? Tek taştan sonra kelepçeyi takıp <laughs> hapse giriyorsunuz tarzında bir şey mi olmuş anlamadım. Güzel bir tasarım olmuş. Şöyle üçlü kolyeler siyahlarla beyazlarla yazın. Şöyle göstereyim. 3 parça. Çok güzel. Çok teşekkür ederiz kendisine. Benim <laughs> en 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 sevdiğim sponsorlardan biri Starbucks oldu. Kahveyi çok seviyorum. Çok seven biriyim. Sağ olsunlar. Geldiler, hatta sunumlarını da yaptılar. Ve bize şöyle bir paket kahve çekirdek halinde ve termos geldi. Bunlar yeni çıkan termoslarından. Benim gri rengim var. Guatemala kahvesi. Bu da medium. Çok güzel. Yani kahve seven biri olduğum için geldiler, çok güzel sunumlarını yaptılar. Kahve hakkında biz de bir sürü şey öğrendik. Dediğim gibi en sevdiğim sponsorlardan biri sanırım Starbucks oldu. Medivel gene bizlerle birlikteydi. Şöyle güzel bir çantanın içinde şöyle dudak bakım kremleri, küçük küçük mini olanlardan. Şu an elimde olduğu için açmadım bunu. Gene Medivel Ben bu ürünlerin olduğunu bilmiyordum ve çok da değişik, güzel geldi. Şöyle şuradan başlayayım. Topuk bakım kremi, el bakım kremi ve ayak bakım kremi. Şu an genelimde olduğu için bunların ambalajlarını açmadım. Koku önleyici, yoğun nemlendirici diyor. El bakımında besleyici ve onarıcı. Topuk bakım kreminde çatlak giderici ve onarıcı diyor. Ve de şöyle bir ürünü var. Medivel'in yoğun bakım anında ferahlık dudak bakım kremi. Bu naneli. Bunu denedim bir kez. Naneli bir ürün. Dudaklarınızı sürdüğünüzde evet biraz dudakları büyütüyor diyebilirim. Güzel nane kokusu var. Çok böyle cayır cayır yakmıyor, asla rahatsız olmuyorsunuz. Ama dudaklarınıza nanenin de vermiş olduğu bir hisle bir kızarıklık, bir dolgunluk, bir hafif şişme geliyor. Şu an burada olmadığı için gösteremeyeceğim. Fitnat var. Fıstık ezmesi Instagram'da da paylaşmıştım. Doğal %100 fıstık ezmesi ve popcorn. Mr. and Mrs. Popcorn bizlerle birlikteydi. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Ve bir de son olarak ekleyeceğim İnci Çiçek bizlerle birlikteydi. Hepimize kırmızı gül göndermişti. Çok zariflerdi. Çok teşekkür ediyorum. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Etkinlikte neler yaptık, nasıl geçti. Mini bir video, onu da yayınlayacağım. Onu da mutlaka seyredin. Biz çok eğlendik. Umarım siz de keyif alırsınız. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.